Babasız kalmakta, işte akrabasız kalmakta, Helim kaza sonucu uzun bir müddet dediğim gibi bitkisel hayat, sonra Türkiye şartlarında işte babasız yetişmenin zorlukları. Şey geldi, dedi sen dedi anan gibi saç uzatacağına baban gibi sakal uzat dedi. Buradan sana dedi işte kamyoncu gelmez dedi, kovdu. Kızlarım bir türlü tabii işi çözemedikleri için kamyoncu diyorlar. Şimdi kamyoncu dedikleri zaman da o zamanki biraz farklı anlaşılıyor tabii. Bir iş adamının en büyük başarısı iyi bir ekibinin ve sağlam bir ailesinin olması. Valla Sedat Hakan Karataş İstanbul doğumlu. Ama ilk orta Almanya'da okumuş. Orada daha doğrusu çocukluğu geçmiş. Buraya Kurban Bayramı tatiline gelirken bir trafik kazası sonucu bütün ailesi vefat etmiş. dokuz kişiden bir tek kendisi kalmış. üç ay boyunca bitkisel hayatta savaş vermiş yaşam mücadelesiyle. Sonradan kazanıp yaşam mücadelesini hayata tutunmuş. O günden sonra da tırnaklarıyla çalışmış, etmiş, işte bir yerlere gelmiş. on bir yaşında hayata başlamışım atılmaya. Babasız kalmakta, işte akrabasız kalmakta. Helim kaza sonucu uzun bir müddet dediğim gibi bitkisel hayat. Sonra Türkiye şartlarında işte babasız yetişmenin zorlukları. Tam bir de benim gençliğim siyasi dönemlere denk gelmişti. O dönemler de sıkıntılıydı ülke için. E onları atlat, üniversite oku, hay- hayat mücadelesinde kendi başına savaş, savaş ver. E kolay, kolay değil. Annemle babam ayrılmıştı. Babamın ikinci evliliği ve orada işte kardeşlerim vesaire dokuz kişi toplamında arabada. Gelirken hepsinin içinden bir tek benim kalmam E tabii biraz psikolojik sizi travma yaşamanıza sebep veriyor. Çocuklukta bunu anlamıyorsunuz ama gençlik döneminizde işte hayata atılmaya başladığınız dönemde arkadaşlarınızın işte ailesi, babası her şeyde işte maça gitmek bile bir babayla bir şey, ekstrem bir olay. Bir figür yok hayatınızda. Her şeyi tek başınıza ve kendi başınıza işte doğruyu bularak deneme yanılma yöntemleriyle bir yön vermek zorunda kalıyorsunuz. E da zor, kolay değil. Evlenirken özellikle iş hayatına atıldığımda bir baba ihtiyacını hep hissettim. Tek başına. Sağ olsun annem, Allah uzun ömür versin, hala hayatta. Annem tabii hem babalık hem annelik yaptı ama kadın başına tabii nereye kadar size şey yapar. Kendi başınıza bir şeyler yapmaya başladığınızda da gelişmeye başladığınızda bu sefer ailenizi de korumak. Yani hem babasız büyümenin getirdiği zorluklar, bir de anneye ve kardeşe de sahip çıkmak. Onlara da koruyup kollamak. İşiniz, misyonunuz biraz daha büyüyor. Sonra da ticaret hayatına başladım işte. Öyle başladık. Belli bir plan çerçevesinde ben bu işi yapacağım diye değil. O zamanlar müziği çok seviyordum. Lisedeyken, lise sonda falanken gece kulübünde, yani bir eğlence mekanında asbelkader D J'lik merakımla başladım böyle bir şeye çalışmaya. Sonra orada işte hem işi öğrenmek hem de gece hayatında var olabilmek için hem de kendime bir maddi kazanç <laughs> sağlamak için hem okuyup hem çalıştım. Sonra üniversite. O bir müddet böyle gitti. Asbelkader o zamandan o eğlence mekanının müdavimlerinden olan bir müşterilerim kargo firmalarının birinin sahibi çıktı. Ben de bir gün onların ne sevdiğini, hangi müzikleri beğendiklerini bildiğim için onların beğenisiyle hareket ederken işte dedim ya benim yapabileceğim bir şey var mı sizin iş yerlerinizde falan. Öyle başladım. Onlar da ya gel dediler falan. Bir şekilde kargo işine girdim. İlk başta santralde telefonlara bakıyordum. Saatler uysun diye. Sonra o çok basit ve yavan geldi bana. Dedim ki sahayı görüyordum. Sahada işte kamyonlar geliyor, yüklemeler vesaire falan. O arabaların tüm Türkiye çapına gittiklerini düşünmek falan böyle bir değişik haz getirdi. İlk kez karşılaşıyorum tabii. Hep işim müzik vesaire. Ondan sonra Dedim ben bu arabalarda bir şey almam lazım. Bu tozu almam lazım. Oraya geçmek istedim. Oraya geçince de hoşuma gitti. Hasbelkader böyle kullanmak da nasip oldu. E, çok da büyük haz aldım, keyif aldım. Sonra dedim ki ya ben bunu yapmam lazım severek bu sektörde. O yüzden işte öyle başladı hikaye. İlk kamyon deneyimim az buçuk kullanıyorduk orada, işte ileri al, geri al, park ettir, dışarı al, içeriye al falan filan ama uzun yola gitmek apayrı bir tecrübe. Bir gün bir şoför kardeşimizin zehirlenmesiyle son dakika akşam yola çıkacak ama gündüz yediği yemekten dolayı midesi kötü oldu, zehirlendi, apar topar işte hastaneye götürüldü ama kargoda yük beklemez, çıkması lazım. O sırada da ben atladım. Dedim ben götürürüm. Sonra bindim kamyona. O zaman da beş yirmi bu kara şanzıman manlar var. Aman tanrım. Oo. O zaman işte İzmir yolu, yani Bursa'ya gidiyordum. Bursa'da başka bir şoför gelip devralacaktı. İstanbul'dan çıkmıştım. O Sabuncu'yu çıkarken bir hikayem var. E, çıkamıyorum, arabayı üçe atamıyorum. İkide çıkıyorum. O rampada arkamda şey olmuş böyle, kuyruk olmuş. Koskoca. Sol çeken fırsatını bulup yanımdan geçen kornayı basıyor. Ee, otobüs şoför şeyleri vardı o zaman firmalarında. Şimdiki gibi lüks şeyler yok tabii. Bu pipetli sular vardı böyle yumuşak. E, pipet bastırıp içtiğiniz. Onlardan yapıştırıyorlar cama. Ben de diyorum ki ya bunu sonradan fark ettim. Aşağıda bir konvoy oluşmuş. <laughs> Bursa, Yalova'ya kadar. Zar zor götürmüştüm. Ama tabii ne yaşadığımı bir ben biliyorum. Öyle başladı hikaye. Ondan sonra işte profesyonel yöneticilik kargo sektöründe, sonra kargo üzerine uzmanlaştım. Sonra bu işleri severek yapmaya başladıkça bu kargo sektörünün tedarik ve çözüm ortaklığı bölümüne geçtim. Sonra kendi iş yerlerimi açtım. Yani düşünsenize iki milyonluk, üç milyonluk sermayeniz olan bir ekmek tekneniz var. iki tane, üç tane arabanız olduğunu düşünseniz on milyonluk ama meslek olarak kamyoncusun. Ve piyasa itibarı, sektör itibarı e, kamyoncu işte, ne alacak işte. Ama kenarda yüz bin liralık bir tane tuhafiyeci açmış olan esnaf geçip senden daha fazla itibar var. <laughs> Çok ilginç.
Sektördeki arkadaşların en çok müzdarip olduğu şey bu. Sektörün bir isminin, bir sıfatının tam yerleşmemiş olması. Ama yavaş yavaş hallediyoruz ya. Yani yavaş yavaş algı değişiyor. Özellikle bu pandemiden ve depremden sonra taşımacıların kıymeti biraz daha ortaya çıktı. Halk bazında da, işte ticari bazda da biraz daha ne, bu mesleği yapanların nasıl özverili çalıştıkları, nasıl işlerini vefakar yaptıkları tamamen herkes tarafından benimsendi, görüldü ve takdir edilmeye başlandı. Ama yeterli mi? Değil tabii. Yani daha çok zamana da ihtiyaç var. Biraz daha kıymetinin anlaşılması lazım. Esasında çocukluğumda da astronot olmak istiyordum. Bir dönemde gazeteciliğe merak sarmıştım, sizin işinize. Ondan sonra ama işte hasbelkader hayat beni nakliyeciliğe itti. Hiç ya müzikle uğraşan bir adamdım ben. Yani bu işe başladığım andan itibaren de o büyük arabalardaki o şeyler, hakimiyet, o koskoca dev arabalara işte hükmetmek vesaire falan gibi böyle bir istek ve arzu uyanmıştı. Onları kullanmak falan böyle ayrı bir keyifti. Öyle başladım. Ben fanatik bir Fenerbahçeliyim. O yüzden Fenerbahçe benim hayatımda çok ciddi ve önemli bir yer alıyor. İstemeye gidilecek. O gün de Fener'in Beşiktaş'ta maçı var. Ciddi de bir maç. Ben gitmesem duramam yani, yapamazdım. Herkes gitti işte. Patronum da gitti ama damat yok ortada. Damat maçı seyretmeye gitmiş. Kayınpeder, kayınvalide işte hem tanımaya çalışacaklar ama adam manyak. Fenerbahçe'ye daha çok aşık. <laughs> Maçı seyrettim, ondan sonra gittim. Allah'tan verdiler. Hatta o zaman da saçlar uzundu. Arkadan saçları toplayıp böyle bağlayıp gömleğin içine saklamıştım. İşte saçları görmesinler falan diye. Kooperatife gittim. İşte kendi iş yerimi açmışım. Kart dağıtıyorum vesaire. Gittiğim bir kooperatifin içinde böyle girdim arabamla falan, işte merhabalar, işte selamun aleyküm, ben işte İstanbul'dan şu nakliyeci falan filan ama saçlar maçlar uzun. E tabii daha çok da gencim. En sonunda baktım böyle bir şey geldi. Dedi sen dedi anan gibi saç uzatacağına baban gibi sakal uzat dedi. Buradan sana dedi işte kamyoncu gelmez dedi, kovdu. Çok zoruma gitmişti. E tabii sen şimdi İstanbul çocuğusun. Sektör olarak bilmiyorsun. Çok kolay zannediyorsun. Ne olur ya giderim tanıştırırım falan filan ama işte Anadolu kültürü öyle değil. Dışarıdan İstanbul'dakini çok farklı görüyorlar falan. Kolay geçmedi. Okulda öğretmenleri şey soruyorlar işte herkesin babasının mesleğini. Kızlarım Bir türlü tabii işi çözemedikleri için kamyoncu diyorlar. Şimdi kamyoncu dedikleri zaman da o zamanki şeyde biraz farklı anlaşılıyor tabii. Orada bir zorlanma olmuştu çocuklarda da. Hem mesleği anlamıyorlar hem de kamyoncu, işte nakliyeci dedikleri zaman biraz tuhaf karşılanıyordu, doğru. <laughs> Şanslı bir adamım. İyi bir ekibim var. Hem beni seven hem de saygı duyan bir ekibim var. Bir iş adamının en büyük başarısı iyi bir ekibinin ve sağlam bir ailesinin olması. Ekibiniz ne kadar sizin arkanızda sağlam durursa, eviniz ne kadar sağlam olursa, aileniz ne kadar kale gibi olursa başarı da arkasından geliyor. İşinizi de severek yaparsanız gayet de güzel gider. Ailem sağ olsunlar her konuda yardımcı oluyorlar. Eşim Allah başımdan eksik etmesin, çok özveriyle ve destekle hep bugüne kadar yanımda durdu. Kızlarım var, iki tane, Allah bahtlarını açık etsin. Büyüdüler, üniversiteyi bitirdiler. Biri master yaptı yurt dışında, şimdi diğeri niyetli. Onlar da şirkette yardıma geldiler, babalarına destek oluyorlar. İki konuda da şanslıyım. O açıdan ekibimle, ailemle ve işte kendi başarımla devam ediyoruz.